Aşçısınız. Bir yurt dışı seyahatiniz var mı?
Türkiye'de son yirmi dört saatte dokuz yüz elli iki kişiye yeni tip koronavirüs tanısı konuldu. yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiği toplam vaka sayısının yüz elli dört bin beş yüz ve can kaybının dört bin iki yüz yetmiş altı olduğu açıklandı.
O da belki üşütmeden de olabilir. Cam açık yattı. Nefes alabilsin.
Sağlık Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da Twitter'dan paylaştığı Türkiye günlük koronavirüs tablosunun güncel verilerine göre dün otuz yedi bin beş yüz yedi test yapıldı ve dokuz yüz elli iki kişiye kovid on dokuz tanısı konuldu. Son yirmi dört saatte yirmi yedi hasta vefat etti, bin yüz yirmi bir hasta ise iyileşti. Toplam test sayısı bir milyon yedi yüz altmış yedi bin dört yüz doksan beş, vaka sayısı yüz elli dört bin beş yüz ve vefat sayısı dört bin iki yüz yetmiş altı oldu. Toplam yoğun bakımdaki hasta sayısı sekiz yüz, solunum cihazına bağlı hasta sayısı dört yüz bir ve iyileşen hasta sayısı yüz on altı bin yüz on bir olarak kayıtlara geçti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca seksen bir İl Sağlık Müdürü ile bayram öncesi online toplantı yaptı. Koca yaptığı açıklamada seksen bir ilin Sağlık Müdürü ile bayram öncesi online bir toplantı yaptıklarını belirterek il il güncel gelişmeleri ve koronavirüsle mücadelemizin ikinci dönemini istişare ettik. Ülkenin her noktasında yeni hayat tarzımız, kontrollü sosyal hayat hep birlikte tedbir değerlendirmesinde bulundu.
Sadece ülke olarak değil, tüm dünya olarak tek bir noktaya odaklandığımız bir dönemdeyiz.
İçişleri Bakanlığı dün ülke genelinde gerçekleştirilen Türkiye Güven Huzur Uygulaması'nda kovid on dokuz tedbirlerine uymadıkları belirlenen iş yerleriyle üç bin dokuz yüz otuz kişi hakkında işlem yapıldığını bildirdi.
yüz doksan bir bin yüz elli yedi.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle turizm sektörünün bu yılı kayıp olarak geçirmemesi için titizlikle çalıştıklarını belirterek, gerek telefon gerekse yüz yüze gerçekleştirdiğim görüşmelerde aldığım geri bildirimler, hatlar açıldığında tercih edilecek ülkelerin başında Türkiye'nin geleceği yönünde değerlendirmesini yaptı.
Başladık. Ee, ve misafirimizi dinleyerek, yani bizle seyahat eden misafirlerimizin tamamına yakınıyla.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yüz elli dört Bilim ve Sanat Merkezi'nce üretilen yüz koruyucu siperliklerin Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'ne teslim edildiği bildirildi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yeni tip koronavirüs önlemleri kapsamında bilim ve sanat merkezleri tarafından üç boyutlu yazıcılar kullanılarak üretilen on bin adet yüz koruyucu siperliğin Ankara, İstanbul, İzmir, Diyarbakır, Kocaeli, Mersin, Kayseri, Van, Elazığ, Hatay, Tekirdağ ve Balıkesir'de bulunan ceza ve tevfik evlerinde çalışan infaz ve koruma memurlarına dün ücretsiz olarak dağıtıldığı belirtildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada altmış beş yaş ve üzeri yaşlardaki vatandaşlar ve refakatçileri için seyahat izin belgelerinin E-Devlet, İçişleri Bakanlığı e-Başvuru Sistemi ve Alo yüz doksan dokuz Vefa Destek Hattı üzerinden verildiği anımsatıldı.
Açıklamada seyahat izni verilen altmış beş ve üzeri yaşlardaki vatandaş ile refakatçilerinin sayısının dört yüz on altı bin beş yüz doksan sekiz olduğunu bildirdi.
Osman Ulusoy'dan biletli yolcu kalmasın. Ali Osman Ulusoy.